छाया आसमां में देखो झूमता गगन ये, है छाया आसमां
जहाँ झूमे ज़मीं आसमां, मुझे छू गया है झूमता गगन ये।
देखो झूमता गगन।
Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatinden beni seyrediyorsanız kanalıma, kanalımıza, Mert Cücü'nün kanalına, ritüelcilerin, tillahın, tarotçuların başının kanalına hoş geldiniz. Bu alkışlar sizlerin olsun. Muhteşem bir ritüelle, muhteşem bir içerikle, yine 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 muhteşem bir videoyla sizlere geldim arkadaşlar. Anında etki ve muhteşem bir şekilde geri döndürme ritüeli. Hemen videoma geçeceğim arkadaşlar. Öncelikle alma verme dengesini sağlamak adına bu videoyu beğenen, yoruma aldım kabul ettim yazan ve kanalıma abone olan herkesin ritüelleri, herkesin dilekleri kabul olması dileğiyle lütfen bunu kabul edin. Tarot açılımı, kahve falı, ritüel, tılsım, bağlama, aşık etme, ayırma, geri getirme gibi her türlü konuda herhangi bir seans isterseniz tarot açılımı yaparız, konuyu çözümleriz, konuya uygun ritüel ya da tılsım yaparız. Bir şekilde sonuç alırız arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz 545 790 11 91 telefon numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Mert Cücü Instagram adresinden beni takipte kalabilirsiniz. Güncel zamanlarda da orada videolar paylaşıyorum, sayı sekansları paylaşıyorum. Birçok konuyla ilgili orada da sizlere yardımcı oluyorum. Canlı yayınlar yapıyoruz falan. Beni takipte kalabilirsiniz arkadaşlar. Ve videonun başında söylüyorum. Videoyu atlatmadan izleyin. Aralarda detay verebiliyorum. Aralarda ince nüanslar verebiliyorum. Kafanızı karıştırmamak adına kısa kısa anlatan birisiyim her zaman biliyorsunuz. O yüzden de güzel bir şekilde videonun sonuna kadar atlatmadan izleyin ki sizlere faydam tam anlamıyla dokunabilsin. Çok da küçük bir not geçeceğim. Daha önce de söyledim, hep söylüyorum. Herhangi bir ticari kaygım olmadan danışanlarıma yönelik açmış olduğum bir takı sayfam var. Cücü Mert o da. Aşağıda zaten paylaşıyorum hepsini, tüm bilgilerimi bakabilirsiniz, bulabilirsiniz. Ritüel yaptık hızlandırmak için, tılsım yaptık hızlandırmak için, aşk avramız tıkanıktır onu açmak için, nazar vardır, enerji, kötü enerji vardır, huzursuzluk vardır, sağlıksal problem vardır, seksüel problem vardır. Her konuyla ilgili oradaki uzmanımıza yazın. Mutlaka sizlere yardımcı olacaktır arkadaşlar. Her konudaki taşlarımızdan mucizeleriyle buluşun. Çünkü taşların mucizesi çok önemli ve bize çok iyi gelebilecek, tıkanıklarımızı açacak taşlar. Sektörde maalesef çok ciddi rakamlara satıyorlar. Sizin için çok cüzi rakamlara tuttum. O yüzden de lütfen gelin alın.
Güzel bir şekilde videomuza geçelim. Güzel bir şekilde ritüelimizi yapalım. Anında etki alabileceğimiz geri döndürme ritüelim için temiz bir kağıda ihtiyacımız var. Kağıdın rengi, kağıdın şekli, kalemin rengi hiçbir şey önemli değil. Nefes egzersizimizi yapalım. Kahvemizi içelim. Enerjimizi yüksek tutalım. Mutlu olalım. Ortalarda ilerleyelim. Durağan olalım. Ve mutlaka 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 iyi gelebilecek şeyler olsun. Ben yeşil seviyorum. Yanımda yeşil var. Suyum var. Güzel bir müzik açıyorum. Tütsümü yakıyorum falan. Hani sizler de size iyi gelebilecek şeylerle meşgul olun o an. Hangi saat diliminde uygunsanız o saat diliminde yapabilirsiniz. Mutlaka etki alacağınız, anında geri dönüş olacak bir geri döndürme ritüeli. Ne yapacağız? Bir kağıda ihtiyacımız var. Bir de kaleme ihtiyacımız var. Zaten bu tip ritüellerin mutlaka anlık sonuç verir. Temiz bir kağıdımızı alıyoruz ve temiz kağıdımıza 5 defa partnerimizin ismini yazıyoruz. 5 defa partnerimizin ismini yazdık. Yanına 5 defa anında beni ara. Anında beni ara. Anında beni ara. Anında beni ara. 5 defa anında beni ara yazdık hemen yanına. 5 defa partnerimizin ismini yazdık. 5 defa anında beni ara yazdık. Lütfen enerjimiz yerinde olsun. Enerjimiz iyi olsun. Keyfimiz yerinde olsun. Yani acı da çekiyorsak, aşk acısı da yaşıyorsak fark etmez. Bir şekilde enerjimizi kontrol etmek zorundayız. Enerjimizi kontrol edelim. Güzel bir şekilde 5 defa partnerimizin ismini yazdık. 5 defa anında beni ara yazdık. Ve bu kağıdı güzel bir şekilde yakıyoruz. Bu kağıt yanarken küller düşer, dumanlar yükselirken hemen başlıyoruz telepati çalışması yapmaya. Küller düşer, dumanlar yükselirken başlıyoruz telepati çalışması yapmaya. Telefonumuz yanımızda olsun. Güzel bir şekilde telefonumuz yanımızda olsun. Gözümüzü kapatalım ve beni ara, hemen beni ara, anında beni ara, beni aradın, beni arıyorsun, beni aradın, beni arıyorsun, beni ara, beni ara, anında beni ara, hemen şu an beni ara, beni ara, beni ara, beni ara, beni ara.
Defalarca kez söyleyebiliriz. Yorulana kadar söyleyebiliriz. Madem aramasını istiyoruz, madem geri dönüş yapmasını istiyoruz, madem geri döndürmek istiyoruz, mutlaka ve mutlaka aratana kadar uğraşıyoruz ve telepati çalışmamızı da yapıyoruz. Güzel bir şekilde enerjimizi yönlendirdikten sonra kısa bir vade içerisinde sizi arıyor. Belki 10 dakika, belki 20 dakika, belki 1 dakika, belki 7 saniye. Enerjinizi yönlendirdiğiniz, enerjinizi doğru ilettiğiniz takdirde kısa sürede etki alacağınız muhteşem geri döndürme ritüeli. Dediklerimi güzelce izleyin, atlatmayın, gerekirse başa sarın, tekrar izleyin, tekrar izleyin. Enerjiniz iyi olana kadar beni izleyin, biraz durağanlaşın, keyifli olun, enerjinizi kontrol edin. Kendinizdeki o huzuru bulun ve öyle başlayın arkadaşlar. Bu detaylar önemli. Kendinizi iyi hissettikçe mutlaka daha sağlıklı sonuçlar elde edeceksiniz. Bunu unutmayın. Eğer yapamazsanız, eğer sonuç alamazsanız, eğer geri döndürmeyi başaramazsanız, eğer konu çok derinse ve bir türlü bu konudan sonuç alamıyorsanız, konuyla ilgili bir şekilde tarot açılımı yaparız, konuyu çözümleriz, ritüel yaparız, tılsım yaparız, seans almalısınız. Aşağıdan WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Instagram'dan Mert Cücü Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Takı sayfam için Cücü Mert'ten ulaşabilirsiniz. Her konuyla ilgili bana ulaşabileceğiniz platformlar aşağıda kayıtlı yazıyor. Oralardan bana ulaşabilirsiniz. Amacım sizlere yardımcı olmak, amacım sizlere bir şekilde arzu ettiğiniz duyguyu yaşamanızı sağlatmak. Bunun için de elimden ne geliyorsa yapmaya hazırım. Sizler bana yazın, ben de sizlere yardımcı olurum. Bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Her pazartesi, her cuma akşam saat 8'de tekrardan görüşmek dileğiyle. Abone olmayı unutmayın. Yorumu aldım kabul ettim yazmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Orada bir çan var, onu basın ki sizlere bildirim gelsin. Kendinize iyi bakın. Kendinizi sevin, kendinize değer verin. İnsanlar da sizi sevecektir. Kokulu kokulu öpüyorum sizlere. Hoşça kalın.